Evet, herkese merhabalar. Bugün yine Ravenfield'dayız. Nereden baksanız bir yıldır video attığım yok. Ama bugün atıyorum işte. En son bir T-34 müydü? T-129 atak helikopter modu tanıtımı yapmıştım. Bugün de yine aynı arkadaş, aynı modun yapımcısı TB2 Bayraktar modunu yapmış. Bence çok güzel mod olmuş ama modu kurmak biraz sıkıntılı. Onu anlatayım ben size, modu nasıl kuracağınızı hemen anlatayım. Steam'den geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen oyununuza sağ tıklıyorsunuz. İşte oyunu başlatma yerinden sağ tıklıyorsunuz kütüphanede. Yönet var. Orada özellikler var. Özelliklere tıklayıp betalardan en sonuncuyu şöyle. Build 27 olacak. Early Access Build 27. Ravenfield 27. Alta modun linkini koyarım. Orada da aynı şekilde anlatıyor. Kuruyorsunuz. Ardından buraya geliyorsunuz normal. Burada Mutators var. Burada gördüğünüz gibi Bayraktar TB2 şu tiki işaretliyorsunuz. Tuşları şu şekilde işte. WASD ile İHA'mızı sağa sola hareket ettiriyoruz. Yön tuşları ile de kamerayı hareket ettiriyoruz. O harfiyle ateş ediyoruz. P harfiyle bir araca kilitleniyoruz. İ harfi de iki çeşit silah var içinde. Biri normal cruise füzesi gibi bir şey. Diğeri de bomba var. Şimdi göreceğiz işte. Şöyle ben bir normal mod açayım. Onlar birbirlerini yesinler. Biz de yukarıdan bombardıman yapalım. Şimdi bak şurada doğuyorum. Şöyle aynı şekilde hem oradan tıklıyorsunuz, seçiyorsunuz, hem de buradan alıyorsunuz. Şimdi bunlar kendilerine birbirlerini yesinler, gitsinler, savaşsınlar, uçak uçak kaldırsınlar. Biz bu kenarı geçelim bir dakika. Aha. Şu an sesi ne ya burada? Ah. Bu ekranımız bu şekilde. Böyle WASD'ye basıyorum ve gördüğünüz gibi yön değişiyor. Şu anda kamera hareket ettiriyorum. Bununla da yön tuşları. İ tuşuna basarsanız çeşitli yerlere odaklanıyor. Mesela bu düşman üssü, gördüğünüz gibi helikopter orada. Buna şu an lan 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 lan. Şey, duvara denk geldi ya. İ. Heh. Şimdi yumuşak G ve Ü harfleriyle yakınlaştırma falan yapabiliyorsunuz. Şöyle azıcık ineceğim ki düşmanı görelim. Gördüğünüz gibi burada. O harfiyle ateşleme yapıyorduk. Ateşleyelim. Gördüğünüz gibi roketimiz gidiyor. Takip etme özelliği de var.
Bam. Gördünüz mü? Bu kadar. Bize hiçbir şey olmuyor. Biz yerimizde oturuyoruz. Hatta şunu da vuralım. P deyince kilitleniyor. Ateş serbest. I harfine basınca diğer bombalar. Ona da ayrı bir ateş serbest diyorsunuz. Bu gitti. Hadi. Gördüğünüz gibi o uçak da düştü. Şimdi biraz hava desteği sağlayalım bizim askerlere. Bakalım kim var? Ha, gördünüz mü? Ona bir P diyeyim. Ha. Bekleyelim açığa çıksın. P harfine basmadan da olur. Kendiniz de yaparsınız. Kafanıza göre. Gelsin. Şöyle ateşi serdim. Gördüğünüz gibi ana ekran Türkçe. Üste geri dönülüyor yazıyor. Bir mermi tazeliyor. Bir daha geri geliyorsunuz. O da ona değsin bir çarpsın o. Vur onu. Aha, bu kadar ya. Gerçekten çok güzel bir mod yapmış modun yapımcısı. Yani mod yapmak da bence öyle kolay bir şey değil. Modellemesiyle falan uğraşacak, kodlamasıyla gerçekten emek isteyen bir iş. Helal olsun diyoruz. Modun linkini ben hemen bu videonun altına koyarım. Siz de indirirsiniz. Korsan bir şekilde oynuyorsanız nasıl indireceğinize dair hiçbir fikrim yok açıkçası. Eğer Early 27 dedim, 27. versiyon, oyunun 27. versiyonunu bulduysanız onu indirirsiniz. Ardından bu modu kurarsanız belki olabilir. Deneyin yani, size kalmış. Eğer oyunu Steam'den aldıysanız zaten kullanırsınız. Ki alın, gerçekten çok işe yarar. Şurada bir kişi var. Acaba yaşıyor mu diye. Aa. Geri gelelim. Başka kim var? Bak şuna bak. Ve A harfine bakıp döndürüyorum kendisini. Şöyle bir drone'u da uzaktan görelim. Onun için bir kendime doğru getireyim. Ne tarafta bizim uçağın ucu? Heh. Heh. Biraz kaldıralım uçağı. Yalnız o bir düşman helikopteri mi öyle orada? Hem de iki tane mi ne? Şimdi şöyle indireyim biraz.
Tamam. Tamam, bir saniye. Lan. Bir dakika ya, bir şey görüyoruz burada. Havada şöyle gözüküyor olması lazım. Ne tarafta? Gitti mi lan? Nerede? Yo, tam üstümüzde bir yerde de. Bulamıyorum ya. Bir dakika. Şöyle bir bulacağım ben onu ya. Bir dakika. Aa, gitmiş, o yolu yarılamış. Hı. Şöyle bir dönsün. Bakayım geldi mi şimdi bize doğru. Yok be. Drone falan yok ortada. Neredeyiz biz, ona da bir bakalım. Oo, biz bayağı üstten uzaktayız değil mi? Şöyle gelelim. Şurada kendimi görüyorum bak. Şu biziz. Gördüğünüz gibi drone orada. Heh. Gördüğünüz gibi SİHA'mız. Yani hiçbir şekilde kurşun bile geçirmiyor. Onu görüp vurmak da bayağı zordur şimdi. O kendi öyle gidiyor. Ateş ettiğimizde ateş ediyor. Kendimi vurayım mesela. Ateş ettim diyelim. Siyah öyle kendine gidiyor. Ha, geliyor mesela bomba şu şekilde. Gördüğünüz gibi bıraktık ta oradan. Havada şu an. Bu şekilde. Mod bu şekildeydi arkadaşlar. Gayet güzel bir mod aslında. Ben ne zamandır Ravenfield oynadığımda her zaman bir şey arardım. Drone modu arardım, böyle bir havada olsun, bir UAV tarzı bir şey. Arkadaş yapmış. Doğrudan da Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yapmış. Çok da güzel yapmış. Ellerine sağlık. Mod bu şekildeydi. Alta linki koyarım. Siz de indirirsiniz, oynarsınız. Tamamıyla size kalmış. Bu videonun da böyle sonuna gelelim. Bir sonraki videoyu bir yıl sonra falan atarım herhalde. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, herhangi bir sorunuz falan olursa modu indirmeyle alakalı altta yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Güle güle.